Aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Orospu Çocuğu Legends videosuyla beraberiz. Bugün işte bu salak dandik yarrak kürek oyunda 4 tane orospu çocuğunun götünü taşımaya çalışacağız. Bugün kanalımızdaki ilk solo oynadığım videom olacak. Alpha ileyiz. Normalde Odette almıştım. Ama bir baktık ki bizim eleman solo oynamayı da Alpha oynamayı da bilmiyor dedim. Ver bana, ben oynarım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım ne olacak. Bu arada hani dün yüklediğim videoyla şu an yüklediğim video.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hani aynı anda çekiliyor. Dün bildiğiniz üzere şey yapmıştım. Adını siz getirin. Bu arada çok AP olduk ya. Neyse işte dün bildiğiniz üzere hani benim bir tane sıkıntım vardı Wi-Fi'de. Bugün de bakalım ne olacak.
Rakip mola alıyor.
Sen gereksiz bir önde oynuyorsun ama haberin olsun. Sen gereksiz önde oynuyorsun. Hani çek bakayım beni bir. Çekebileceğim mi? Çekemedi. Bak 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 amına kodumun oyunu bak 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 amına kodumun oyunu bak. İnternet amına kodumun interneti. Amına kodumun neresi iyi bu internetin amına koyayım, neresi iyi?
Toplan!
Neresi iyi bu amına kodumun o internetinin? Mobil veriye bağlanıyorum, düzelsene amına kodumun oğlu. Deli edecek beni.
Geri çekil.
La bir siktir git amına koyacağım.
Tamam. Oyun bozar. Eline sağlık. Takım arkadaşın katledildi.
Amına kodumun oyunu, amına kodumun oyunu, nefret ediyorum senden, amına kodumun oyunu. Amına kodumun oyunu, nefret ediyorum. 4 oldu eleman, 4 oldu.
Rakip seviye 4 oldu.
Amına kodumun oyunu, senden nefret ediyorum, nefret, nefret. Nefret, tüm benliğimle nefret ediyorum senden. Amına kodumun oyunu, amına kodumun oyunu. Mal gibi bir şeysin la sen, mal gibi bir şeysin la. Ezeceğim mistara eziliyorum senin yüzünden, amına kodumun oyunu.
Saldır!
Sen neyi mala bağladın ha?
Düşman katledildi. Kaplumbağada toplan. Geri çekil. Tamam. Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
Amına kodumun oyunu. Amına kodumun oyunu. Nereden geldim başıma amına kodumun oyunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur bakalım şuraya bir yaralım o zaman.
Var mı abi gel neden?
Herkes benim ellerimde can verecek.
Gel neden yok. Hadi bakalım. Kafanı sikeyim senin, atacağın skill'i sikeyim kanka ben.
Korkaklık onların sonu olacak.
Yok yok, sen o işi geç, sen o işi geç. Sen o işi geç amına kodumun oğlu, sen o işi bir geçeceksin. Sen o işi bir geçeceksin. Sen o işi bir geçeceksin. Yine benim çekmeye çalış hadi, harca o skill'i mal gibi hadi. Aferin oğluşuma, aferin o mal oğluma, mal oğlum.
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, silahların efendisi.
Sonra? Bu kadar abi. Tamam, ben bunu sikeceğim, rahat olun. Hiç rahat olun ya. Vallahi sikeceğim ya. Vallahi billahi sikeceğim ya ben bunu. Anasını ağlatacağım, anasını. Anasını al ya, rahat olun ya.
Kaplumbağayı katletti.
Merak etmeyin ya. <laughs> Yok Mis haklı. Ben şu an hani bu arada Mis'e sinirli değilim. Ben şu an oyuna ve internete sinirliyim. Yeter ama ha, gerçekten hani boku, gerçekten boku çıktı artık.
Dikkat.
Johnson bana geliyor muhtemelen aynen. Gelsin. Hiç sıkıntı yok, gelsin. Gelsin bakalım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Hay mal vay. Vay mal vay.
Arkadaşın katledildi.
Vay mal vay. Vay malım vay.
Korkaklık onların sonu olacak.
Vay malım vay. Nerede o? Yok yok. Yok yok yok, yapamam yapamam. Dedim abi, dedim. Dedim bu, ben bunun anasını avradını sikerim dedim. Dedim değil mi dedim. Benim rakibim değil bu orospu çocuğu değil abi, olamaz olamaz. Benim rakibim olamaz bu orospu çocuğu, benim rakibim olamaz. Bu kulenin anasını sikmem ben şimdi bu kulenin. Ben bu
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisidir.
vursun istediği gibi. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok hani, inan hiç sıkıntı yok abi. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Helkurt'un görüşü yok. Orman dönüyor muhtemelen.
Bekleme süresinde.
Hani riski de almak istemiyorum. Bakalım nerede orospu çocuğu Helkurt. Ananı sikeyim, alamadım son vuruşu.
Eyvah geliyor geliyor. Geliyor geliyor, eyvah eyvah geliyor.
Yanlara dikkat.
Ben bizim elemana yardıma gideyim. Bizim Balmont bayıldı muhtemelen.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın
Nereye kaçıyorsun? Sonra amına kodumun oğlu nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Kuleniz yıkıldı.
Nereye kaçıyorsun? Amına kodumun oğlu. Daha seninle çok eğleneceğiz. Daha seninle çok eğleneceğiz. Amına kodumun oğlu.
Katile bağladı.
Çek çek beni çek. Aferin amına kodumun oğlu çek.
Süper hasar. Eline sağlık.
Çek beni çek. Amına kodumun oğlu çek beni.
Herkes benim
Takım arkadaşın katledildi.
Eyvah eyvah Johnson geliyor.
Yanlara dikkat.
O Alpha Base'e kaymıştır ya. O Alpha Base'e. Miss Base'e kaymıştır bile o götü korkak onun. Kaymadım Base'e yani. Neyse atmayacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak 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 gitti internet yine gitti. Bak bak yine gitti. Yine gitti yine gitti. İnternet yine gitti. Alo. Amına kodumun interneti düzel artık.
Takım arkadaşın katledildi.
Vücut bulmuş haliyim.
Anana sövdürmeye yarar ama oyun. Anana sövdürmeye yarar, biraz bırakalım şurayı.
Toplan. Düşman katledildi.
Sen ne yapıyorsun? Odet ne yapıyorsun amına koyayım, ne yapıyorsun Odet?
Düşman seri katile bağladı.
Odet ne yapıyorsun? Anasın ananı mı siktiriyorsun Odet orada? Ben anlamıyorum ki. Ay benim kulede gidecek amına koyayım. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Kuleniz yıkıldı.
Yok yok senin oradan kaçışın yok kanka, haberin olsun. Hani senin oradan kaçışın yok ya. Kusura bakma.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
İnternet düzel amına kodumun oğlu, düzel düzel. Düzel.
Bağlantı kesiliyor.
Deli oldum deli, vallahi deli oldum ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Deli oldum ya, deli oldum ya. Bu internet ne amına kodum, ne bu internet ya? Ya bu sen de Mia'ya eziliyorsun ya. Mia'ya amına kodumun malı, Mia'ya eziliyorsun Mia'ya. Ha bak bu Balmond'umuz 1-4 oynuyor amına koyayım. Oynama la, oynamasan daha iyi ya. Çıkmayacağım Gökkıran.
Saldırı altında. Düşman kendini aştı. Düşman katledildi.
Abi şu canlarını kaç bıraktım bir bakın Allah aşkına ya. Hani mis gibi hasarım var, bu mallar yüzünden kaybedeceğim ya, bu mallar yüzünden. Şu internete rağmen bu mallar yüzünden kaybedeceğim ben. Ben kaybetmeyeceğim ha, bu mallar kaybedecek. Ben oynayacağım. Yok yok, ben artık hani benim sabrımı çok zorluyor bu oyun. Bak kulem gidiyor, bak bak anasını siktiriyor, anasını siktiriyor çalda. Bak mavin gitti orospu çocuğu, daha niye oynamıyorsun? Öldü ki.
Korkaklık onların sonu olacak.
Düşman ezip geçiyor.
Ben öyle mi ulti attım? Benim ultim öyle miydi? He? Benim ultim sence öyle mi? He? Benim ultim sence öyle mi?
Katledildi.
Benim ultim sence öyle mi? Bir düşün bakayım sen onu. Yani bir kafanda küçük beyninde tart bakayım onu. He, sen ne yapıyorsun? Amına kodumun oğlu. <laughs> Ananızı sikeyim. Sizin takım gibi ananızı sikeyim. Tamam mı? Sizin takım gibi ananızı sikeyim. Sizin takım gibi ananızı sikeyim. Size nereden denk geldim ben? Siz benimle aynı lobiye nasıl giriyorsunuz? Amına kodumun malları ya. Bir Melisa nasıl Mia'yı ez ya? Melisa lan Melisa Mia'ya nasıl ezebilirsin sen ya?
Kuleniz saldırı altında.
Ya Mia ya bu Mia nasıl eziliyorsun ya? Ben anlamıyorum ki. Bak bak. Bıraktı böceği bak. Bu. Çok kötü söveceğim, kötü söveceğim. Az kaldı kötü söveceğim. Vallahi çok kötü söveceğim ya.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Çık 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 çık. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Allah'ım ya, sen bana sabır ver Allah'ım ya. Çarpsana bir oraya. Oh, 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 oh.
Arkadaşın katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ben ananızı sikeyim kanka. Ananızı sikeyim kanka. Bak Johnson ne vuruyor diyor. Bir büyük hasar çıkmış ya mal. Malın oğlu hasar çıkmış ya, ne bekliyorsun Johnson'dan? İki mi vursun amına koyayım, ne bekliyorsun? Arkadaşlar ben gerçekten de çok kötü söveceğim ya. Vallahi çok kötü söveceğim, az kaldı. Çok az kaldı bak. Vallahi çok az kaldı. Lord gidiyor. Amına kodumun malları. Lord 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 gidiyor ya. Ananızın amına gidiyor Lord. Ananızın amına. Vallahi bak ananızın amına gidiyor Lord.
Herkes benim ellerimde can verecek.
Zor zor sabrediyorum. Gerçekten artık zor sabrediyorum ya. Hani artık olmuyor olmuyor artık. Hani benim akıl sağlığım el vermiyor bu oyuna ya. Ya şimdi her şey zaten kötü. Her şey zaten kötü. Şimdi bir de bak, şimdi bir de Lord gitti. Bak şimdi hepsi düşer. Hepsi düşer abi. Hepsi düşer.
Kontrol. Alanı darmadağın et. Buraya kadar. 2'de 2.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Tamam.
<laughs> Ananı sikeyim ya. Ver amına koyayım ver. Ver soru ver. Ver ananızı sikeyim versin. Takım gibi ananızı sikeyim. Siktirin gidin amına koyayım. Vallahi sikeceğim. Siz sattınız maç diyor. 3-6 oynuyor. 3-6.
Kuleniz saldırı altında.
3-6. 30'a aman. Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Bak bak bak. Ya Odette'in açtığı ultiye bak. Odette oynamayı bilmiyor ya. Odette oynamayı bilmiyor ya. Orada neye dalıyorsun? Anneni gördüm. Anneni gördüm de. Ya arkadaşlar yemin ederim vallahi kafayı yiyeceğim artık. Hadi arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Benim artık gerçekten diyecek tek bir lafım yok. Bak tek bir lafım yok. Yani kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. 4 yıldız olduk. Ananı sikerim böyle 4 yıldızla geziyoruz ya bak 5-4 almış lazım. Sikerim böyle oyunu bak. Bu mu kankayım ya? Sikerim amına koyayım. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle seviliyorsunuz.